Gaziantep Üniversitesi'nden doçent doktor Ali Fuat Gökçe ile birlikteyiz. Kendisinin yanına geçeceğim ve kendisiyle konuşmaya devam edeceğiz. Anlatacağız çünkü çok değerli bilgiler aktarıyor. Son sıcak gelişme, özellikle Tel Rıfat çevresinde birkaç tane köyün Suriye Milli Ordusu tarafından ele geçirildiği bilgisi var. Nereler hocam? Şu anda şu saat itibarıyla hangi boyutta Suriye'de yaşanan gelişmeler?
Evet Emrah Bey, çok teşekkür ediyorum. Şimdi sizin de belirtmiş olduğunuz gibi özellikle Tel Rıfat bölgesinde bugün itibariyle Suriye Milli Ordusu'nun bir faaliyeti, harekatı başladı ve hızlı bir şekilde ilerliyor. Özellikle Tel Rifat'ın kuzey batısında bulunan hemen Azez'in güneyine bakın burada Marenes köyü burada ele geçirildi. Yine Şivara köyü bu bölgede, bunlar ele geçirildi. Yine bu bölgede özellikle Erbap'ın güneyine doğru ilerleyerek Suriye ordusunun boşaltmış olduğu alanlara doğru ilerleyerek bu bölgedeki 3 köyü de ele geçirdi Suriye Milli Ordusu. Şimdi bunun iki maksadı var. Yani neden burası ve neden burası diye baktığımızda özellikle bu Erbap güneyine ilerleyen Suriye Milli Ordusu'nun doğu batı istikametinde PKK-YPG'nin yani Münbiç'te Ayn İsa'da bulunan PKK-YPG'nin Suriye ordusunun boşaltmış olduğu yerlerdeki yerlere gelerek Tel Rifat'taki PKK unsurlarıyla birleşmesini engellemek için, o koridoru kapatmak için Erbap'ın güneyine indiklerini düşünebiliriz. Bu da Azez'in güneyinden başlayan operasyonda da özellikle Tel Rifat'ın tamamını yukarıdan itibaren, kuzeyden itibaren ele geçirerek güneye doğru inmek olduğunu, yani Tel Rifat'ın bütününü ele geçirmek olduğunu düşünebiliriz.
Ne zaman tam anlamıyla orası ele geçirilmiş olur?
Yani benim tahminime göre bu hızla giderse Suriye Milli Ordusu yarın akşama kadar bu Tel Rifat'ı Suriye Milli Ordusu ekseninde almasını bekliyoruz. Tamamen kontrol altında. Çünkü bölgede, bakın bu bölgede Tel Rifat'ta özellikle PKK-YPG'nin komuta kademesinin de bölgeyi terk etmeye çalıştığına dair bilgiler geliyor.
Onlar orayı terk ederse nereye geçecekler hocam? Kaçış güzergahı neresi olacak?
Onlar şimdi bakınız, Tel Rifat'ı terk ederse şurada Suriye Milli Ordusu'nun biraz daha güneye indiğini biliyoruz, 5-10 kilometre irtibatı kesmek amacıyla. Onlar daha güneyden tali yolları kullanarak Fırat'ın doğusuna çekilmek isteyecektir. Rakka'ya doğru gideceklerini tahmin edebiliriz. Ama dediğim gibi mutlaka bu bölgeden daha güneye inmeleri lazım.
Burada kaç kişi varlar hocam? Burada tahmin olarak kaç kişi var?
Yani bu konuda net bir rakam söylemek mümkün değil. Tabii ki yani değişken olduğu için şu anda bu konuyla ilgili tahminde bulunmak oldukça güç ama Suriye Milli Ordusu'nun karşısına çok zayıf bir kuvvet bırakarak sadece geciktirmek, harekatı geciktirmek maksadıyla çok zayıf bir güç kuvvet bırakarak bölgeyi terk edeceklerini düşünmek gerekiyor. Ama Bölgede özellikle Tel Rıfat bölgesinde tüneller bulunuyor. Bugün biraz önce yine geçti.
Evet, yeni bir tünel daha bulundu. O tüneller bize neyi anlatıyor? Bu hat üzerinde Tel Rifat'la Münbiç arasında burada bir güzergahta mı ilerliyorlar acaba?
Şimdi bakınız, bu daha önceki yapılan operasyonlarda da gördük. Terör örgütü PKK köyler arasında, mevziler arasında tüneller oluşturarak hem irtibatı sağlıyor hem de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yapacağı harekatta barınma ve saklanma imkanını elde ediyordu ve köyler arasında olabiliyor, mevziler arasında olabiliyor. Hatta bu daha önce yapılan operasyonda, Zeytin Dalı operasyonunda böyle bir tünelde çok da büyük çetin çatışmalar yaşanmıştı. Şimdi bakın, bölge çok düz bir arazi hemen hemen ve fazla engebesi olmayan savaş muharebe açısından, savunan açısından oldukça zayıflık oluşturabilecek bir bölge olduğu için, yani toprağın üzerinde kalmak, yer üstünde kalmak onlar için biraz dezavantaj oluşturacağı için savunan kuvvet kendisini yer altına alınmak isteyecektir. İşte tünelleri onun için kazıyorlar. Hem irtibat sağlamak, hem savunmayı kolaylaştırmak, hem de barınmak amaçlı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin özellikle de uçakların bombalamalarından daha az etkilenmek amacıyla o tüneller oluşturuyor. Aynı zamanda da irtibat sağlıyorlar. Ancak burada şuna çok dikkat etmek lazım. Bölgede özellikle Tel Rıfat bölgesindeki köylerde ya da meskun mahalle girildiğinde motosikletlere çok dikkat etmek lazım.
Neden?
Motosikletler bugün saldırı amaçlı çok net bir şekilde kullanılabilecek. Aynı zamanda üzerine bomba yüklenerek motosikletlerle canlı bomba saldırıları yapılacak ya da bir kalabalığın üzerine sürdürülerek bu şekilde bir saldırı yapılabilir bu motosikletler. Geçtiğimiz yıllarda da özellikle Münbiç bölgesinde halktan zorla motosiklet toplandığına dair de bilgi gelmişti. Bu da tekrar olabilir. Buna da çok dikkat etmek lazım. Muhtemelen güvenlik güçleri bunun takibindedir diye düşünüyorum ve bölgede de bakın özellikle bu bölgelerde motosiklet Türkiye'de de aynı şekilde oldukça fazla kullanılan bir araç. Buna da çok dikkat etmek lazım ama dediğimiz gibi şu anda Suriye Milli Ordusu güneye doğru ilerliyor. Kuzeybatı'da birkaç köy ele geçirdi. Yine Elbap'ın güneyine de ilerliyor.
Azez'den giriş yapıldı ve Elbap'tan.
Tabii Azez'den ve Elbap'tan. Bunun amacı irtibatı kesmek de o batı istikametinde. Buradan itibaren de Tel Rifat'ı daha güneye ve doğuya doğru süpürme harekatı yaparak ele geçirmek.
YPG'den bir açıklama var. Özellikle tüm muhalif gruplara karşı harekete geçme çağrısı yapmış durumdalar. Bu ne demek oluyor?
Yani bunun anlamı şu, tüm muhalif grupların dışında biz tek başımıza hareket edeceğiz. Diğer muhalif gruplarla irtibatımız yok ama Nedir buradaki muhalif gruplar? Şimdi biz bunu zaten ayırmıştık. Yani bugün Türkiye ile birlikte hareket eden Suriye Milli Ordusu'yla İdlib'deki HTŞ çok farklı. Yani bunun ikisini bir arada düşünmek mümkün değil. HTŞ'yi zaten Türkiye Cumhuriyeti terör örgütü olarak kabul etmişti ama Suriye Milli Ordusu öyle değil. Yani bu bölgede 3 tane muhalif grup olarak belirtirsek, muhalif grup olduğunu belirtirsek, birincisi PKK, YPG, hadi diyelim SDG güçleri muhalif, bize göre terörist. Yine HTŞ bir muhalif olarak değerlendiriliyor. Bir de Suriye Milli Ordusu var. Bunların içerisinde bu ikisine savaş açması demek bana biraz tamam Türkiye'ye karşı Türkiye'nin destekleri Suriye Milli Ordusu'na işbirliği yapmaması normal ama HTŞ de neden böyle bir işbirliği yapmama cihetine gidiyor? Pek inandırıcı gelmedi çünkü ikisini de zaten kontrol eden, ikisini de sahaya süren, ikisine de silah malzeme veren tek bir güç. Bugün HTŞ'nin sahada kullandığı silahlara baktığımızda PKK'ya verilen silahlarla aynısının olduğunu görüyoruz. Yani bugün daha önceden bizim bildiğimiz klasik manada terör örgütlerinin kullanmış olduğu Doğu bloku silahlarının bugün HTŞ'de olmadığını görüyoruz. Yani PKK'nın 1990'larda kullanmış olduğu Kaleşnikov türü, RPG-7 türü silahların artık HTŞ'nin elinde olmadığını, Batı bloku silahların olduğunu net bir şekilde görmek mümkün. Dolayısıyla buradan hareket ettiğimizde ben YPG PKK'nın HTŞ'ye karşı bir tavır alacağını sanmıyorum. Belki de bu günü kurtarmak ve muhtemel gelişmelere karşı şimdiden bir tavır almak olarak değerlendirilebilir ama Suriye Milli Ordusu'na karşı tabii ki birlikte hareket etmeyeceklerdir. Bu bölgede bunların ikisinin menfaati karşı karşıya kalmaktadır ama HTŞ ile PKK'nın menfaatleri aynıdır diyebilirim.
Peki hocam, bir de şöyle bir durum söz konusu. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri tarafından bazı iddialar var, söyleniyor. Özellikle YPG'ye karşı SDG adı altında çok fazlaca silah, mühimmat verildiği söyleniyor. Muhalif gruplarla karşı karşıya getirdiğimizde, özellikle Suriye Milli Ordusu'yla karşı karşıya geldiğinde nasıl bir denklem olur? Burada YPG'nin örneğin Tel Rifat'tan daha zayıf birliklerini buraya bırakması, buradan ayrılması acaba başka stratejik bir amaç mı burada ortaya çıkarıyor, yoksa çünkü baktığınızda açıkçası burada çok tehlikeli hareketlerde bulunuyorlardı ve bir anda Suriye Milli Ordusu'yla karşı karşıya kaldılar ve aslında ana karargahlarından bir tanesi Münbiç ve Ayn İsa hattında da olduklarını biliyoruz. Denklemi böyle okuduğumuzda neyi bekliyorlar, neyi planlıyorlar sizce?
Şimdi burada özellikle Tel Rıfat bölgesinde savunma imkanlarının olmadığını onlar da biliyor. Yani terk etmeleri terk edeceklerine dair açıklamalar vardı. Biraz önce de belirttim, çok zayıf kuvvetler bırakabilirler. Çünkü bakın Tel Rıfat kopmuş durumda. Zaten Suriye tabii sıkıştırılmış durumda, doğudan kopmuş durumda.
Sıkıştırılmış durumda.
Bunların amacı, batı ilerlemesi amacı bunu birleştirmekti. Dolayısıyla ben burada herhangi bir stratejinin olacağını düşünmüyorum. Bu bölgeyi mümkün olduğunca, yani belki diplomasi masasına oturuncaya kadar, eğer bunlar oturtulmaz Amerika tarafından belki dayatılabilir bölgedeki aktörlere, burayı tutmaya çalışacaklardır ama bu da zaten 1-2 gün içerisinde masa kurulamayacağına göre o zaman bunların buradan çekilme ihtimali, yani buradan temizlenme ihtimali oldukça yüksek. Bak silahlara bakacak olursak zaten YPG'ye, PKK'ya verilen silahlar Amerika Birleşik Devletleri'nin menşeiydi. Fakat şimdi silah verilir ama o silahı kullanacak bir de kişi lazım. Yani o silahı eğitimi lazım. Eğitimini de verdiklerini düşünelim ama bir de onu muharebe sahasında kullanacak, tabiri caizse değil de öyle de demeyelim, yürek lazım. Bakın bu çok önemli. Eski bir asker olarak söylüyorum. Bugün Türk ordusunun elindeki silahlar da Amerika Birleşik Devletleri'nin YPG'ye vermiş olduğu silahlar kadar güçlü ve etkili silahlar. Savunma sanayimizin nereye geldiğini hepimiz biliyoruz. Şimdi bu da Suriye Milli Ordusu da bu konuda desteklenen, Türkiye ile birlikte hareket eden gruplar olduğu için, zırhlı personel taşıyıcılar ve diğer mühimmatlar da onlar da olduğu için burada karşılıklı güçler olarak eşit bir şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Hatta Suriye Milli Ordusu'nun silah mühimmat bakımından PKK-YPG'ye karşı daha da güçlü olduğunu söylemek mümkün. Bir diğer konu da şu: YPG PKK'nın içerisinde birçok kişinin, yani teröristin diyelim, belki de zorla bölgede o silah altına alındığını, zorla eline silah verildiğini düşünürsek, ki bunu gördük özellikle Fırat Kalkanı Operasyonu, Zeytin Dalı Harekatı'nda, Cerablus bölgesinde Türkiye'nin saldırı taarruzu karşısında hızlı bir şekilde çözülme oldu ve hızlı bir şekilde kentler terk edildi. Çünkü zayıf halka onlar. Çünkü onlar zorla onun içerisinde, o grubun içerisinde baskıyla gelen, kaçırılan, kandırılan gençler olduğunu düşündüğümüzde onların çok çabuk çözülmesi mümkün. Elinde hangi silah olursa olsun çok çabuk çözülebilirler ki en etkili silah da hava kuvvetleri burada, SİHA'lar, İHA'lar. Onlara karşı durmaları biraz zor. Hava savunma silahları olmasına rağmen.
Özellikle az önce yine böyle çok sayıda bilgi geliyor hocam. Esad rejiminin bir takım hava savunma sistemlerinde yeni silahlar kullanmaya başladığı da söyleniyor. Yani sahadaki denklem değişiyor mu? Suriye'de neyle karşı karşıyayız? 10 yılı aşan bir sürede burada ve özellikle İdlib denklemi söz konusu, Rusya'nın sessizliği ve gün içerisinde özellikle bazı yerlerde hava saldırıları olduğu söyleniyor.
Daha da şiddetlenme ihtimali söz konusu mu burada?
Tabii daha da şiddetlenecektir. Zaten izlediğimiz kadarıyla, takip ettiğimiz kadarıyla HTŞ'nin ilerleyişi Hama'nın güneyinde durdu. Yani burada pek de Humus'a ilerleyemediklerini görüyoruz. Ya da yani Suriye ordusu şu anda bence bu bölgede bu ilerleyişi durdurmuş gibi gözüküyor.
Neden ilerleyemiyorlar orada hocam?
Ama net bilgi değil tabii. Teyit edilmiş bilgi değil.
Yani Şam'a ulaşmamak için zaten bu hattı da açtıklarında Şam'a ulaşacaklar.
Tabii tabii. Şam'a gitmemesi. Tabii. Ondan sonrası Şam'a geliyor zaten. Şu anda belki de Humus'un güneyi de olabilir. Tam bir bilgi yok o konuda ama Suriye ordusunun bir şekilde yeniden tertiplenme ve teşkilatlanma aşamasına geçtiğini, kara kuvvetleri anlamında söylüyoruz. Bu bölgede bu hattı tutabildiklerini söyleyebiliriz. Ama hava kuvvetleri ve diğer hava saldırı sistemleri, mesela bugün Şam hükümetinin bir balistik füze fırlattığına dair bilgi geldi.
Evet, onu söyledim.
Evet, şimdi o zaman Şam hükümeti, yani Suriye hükümeti elindeki bu hava saldırı sistemleriyle HTŞ üzerinde etkili olacaktır. Ama bu etki ne kadar olacaktır? HTŞ'yi buradan koparmaya kadar gidecek midir? Hayır. Bunu zaten biz nerede gördük bir de? İsrail'in Gazze'de ve Hizbullah'a karşı Lübnan'ın güneyinde yapmış olduğu hava saldırıları ve füze saldırılarında gördük. Yani hava saldırıları tamam zayiat verdiriyor, etkisi çok büyük ama o alanın, sahanın hakimiyetini ele geçirmesine engel oluyor. Yani sağlamıyor. Engel oluyor demiyorum da sağlamıyor. Onu sağlayacak tek güç, yegane güç kara kuvvetleridir.
Kara kuvvetleri. Hocam şimdi bir de merak ettiğim başka bir konu daha var. İran bu denklemde nerede? Şu anda Şii milislerin de Suriye'de faaliyet alanlarının olduğunu biliyoruz. İsrail'le bir takım gerilim yaşanmasının sebeplerinden bir tanesinin olduğunu biliyoruz. Onlar neyi bekliyorlar? Nereyi koruyorlar? Nasıl bir hamle yapacaklar?
Şimdi bu daha önce 3-4 ay öncesinde özellikle Hizbullah'a karşı yürütülen İsrail operasyonundan sonra Suriye'nin bazı bölgelerinin bombalanmasıyla birlikte bu bölgede olan Suriye güçlerinin ve İran milislerinin daha güneye indiğini, Golan Tepelerine mevzilenmek üzere indiğini biliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla burada bir zayıflık, güç zafiyeti ortaya çıkmıştı. Şimdi İran milisleri Şam'ı korumak amacıyla, bu bölgeyi korumak amacıyla Suriye hükümetinin güçleriyle, kuvvetleriyle birlikte bu bölgede yeniden tertiplenme aşamasına geçmiş olabilir. İran milislerinin de burada olduğunu söylemek lazım. İran'ın ve Rusya'nın Suriye'ye destek vermemesi diye bir şey söz konusu değil. Desteğini kesmesi diye bir şey söz konusu olamaz. Neden? Çünkü eğer şimdi Rusya Doğu Akdeniz'de bulunmak istiyor. Akdeniz'de bulunmak istiyor. Rusya'nın Doğu Akdeniz'de bulunabilmesi için Suriye'de bulunması lazım. Suriye'de bulunabilmesi için, varlığını devam ettirebilmesi için Esad'ın başta kalması lazım.
Esad giderse ABD yanlısı, İsrail yanlısı bir hükümet Suriye'de iş başına gelirse Rusya çıkar.
Peki Esad'ın özellikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir çağrısı vardı. Burada Esad'ın Türkiye'ye yaklaşması onun buradaki süreçlerden kurtulmasının anahtarı olabilir mi? Türkiye.
Yani biraz biraz geç kalındı ama daha da geç değil, daha da olabilir bu belki. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız defaten açıklama yaptı, çağrıda bulundu. Birleşmiş Milletler'e giderken olsun, diğer işte Astana, Kazan'da da yapmış olduğu çağrılar var dönüşünde. Ama bir şekilde Suriye hükümeti bu konuya net bir cevap vermedi. Belki bunun çeşitli sebepleri tartışılabilir. Yani işte Türk tarafı şöyle açıklama yaptı, Suriye tarafı şöyle açıklama yaptı. Bunlar tartışılabilir ama elde edilen bir sonuç var. İkili işbirliği yapılamadı. Devlet başkanları görüşemedi ve işbirliğine gidilemedi. Belki mutfakta bir şeyler pişirildi, tabağa kondu ama tabak masaya gelmedi. Tabak buzdolabına kaldırıldı ve bugüne gelindi. Eğer Esad Türkiye ile işbirliği yapsaydı belki de bugün HTŞ bu bölgelerinde çıkmayacaktı. Ve ama geç kalınmış bir şey yok. Onu da söylemek lazım. Çünkü bölgedeki terör örgütlerinin sonlandırılabilmesi için iki ülkenin Irak'ta dahil işbirliği yapması gerekiyor.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, açıkçası tansiyonun yüksek olduğu Suriye'de son gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Öncüpınar sınır kapısındayız. Burada hareketlilik yok ama Suriye tarafındaki hareketliliğin sesi de açıkçası son durumu da buraya yansıyor.